Three, two, one.
Sevgili dostlar, güzel insanlar, yeniden hoş geldiniz. Umarım her şey yolundadır. Umarım iyisinizdir. Hemen maça geçmeden önce hatırlatmamı yapayım. Ee, kanalı ilk defa izleyen arkadaşlarım abone olabilirler. Kanalımız hızla büyüyor. Ben de elimden geldiği kadar içerik yüklemeye çalışıyorum. Abone olmadan seyreden arkadaşlarım da ki bunlar neredeyse yüzde doksanlık bir kısım, abone olabilirler. Videoları beğenir, videolara yo- yorum yaparsanız, bazen konuşamıyorum kusura bakmayın. Hani tamamen amatör bir şekilde yapmaya çalıştığım için herhalde affınıza sığınıyorum. Videoları beğenirseniz, yorum yaparsanız kanalımız daha fazla büyür. YouTube'un algoritması da bu şekilde işliyor biliyorsunuz. Ee, on bin abone hedefini de tekrar hatırlatayım. Artık beş bin aboneye ulaşmış bulunuyoruz ya da çok yaklaşmış bulunuyoruz. Hemen şuraya tam etrafı da anlayamadım. Gelen var mı yok mu? Biraz yavaş bir iniş oldu ama. Dostlar, ilk defa seyreden arkadaşlarım için tekrar hatırlatayım. Keyif almak için oynuyoruz. Win almak için değil ama elimden geldiği kadar gelişmeye çalışıyorum. Hem kanal ile ilgili ekipman olarak hem, e, oyun olarak oyunu oynama anlamında gelişmeye çalışıyorum. Ses var. Şimdi tamam, lootumuz güzel. Keyifli. Yerimiz de fena değil. Şimdi şurada sesler vardı. Hemen şuraya bir bakacağım. Şuraya bakacağım. Birini görürsek. Yani bu tarafta çatışıyorlardı gibi geldi ama gördüm bu arada. Oo, tamam. Çok güzel. Aldık. Güzel. Güzel. Her zamanki gibi M yirmi dört ile. Şöyle farkındaysanız birkaç maçtır alanın ortasını hedefliyorum. Alanın ortasına doğru gelip alanın ortasında yer tutmaya çalışıyorum. Oradan da gördüm bu arada.
Loot mu yapıyor? Kötü duymuş olabilir ama çok güzel. Çok güzel, ne, ne olduğunu anlamaya fırsat bulamadı en azından. Çok güzel. M yirmi dört susturucu ikilisiyle güzel iki kill. Tamam, buradan devam edeceğim zaten. Bir araba bulursak. Şimdi sesleri, sesleri duydum ama yani bu tam anlamadım. Üçüncü kez seslere git- gördüm bu arada. Gördüm gördüm. Gördüm. Birincisi kötü. Şu an iki de kötü. Çok güzel. Çok güzel. Allah'ın hakkı üçtür. Yani böyle bir sessiz sedasız alttan alttan pusucu mod açıp şurada koşan adamı gördüm bu arada. Pusucu modu açıp uzaktan uzaktan susturuculu M yirmi dört ile adam ağaca saklandı gene. Güzel güzel geldik. Güzel geldik buraya kadar. Son alana da gideceğim. Buradan şimdi yerimiz güzel. Çatışmalara uzaktan müdahale edebilirsek. Bu arada yani şurada birileri çatışıyor ama kimseyi göremedim bu arada. Çatışmalara uzaktan müdahale taktiğiyle son alana taşımak gördüm. Bak. Bak alana, o da alanın ortasına doğru koşuyordu herhalde. Tamam. dört kill. Hayatta da yirmi kişi var. Güzel. Güzel, keyifli başladık. Güzel, keyifli götürebilirsek. Tamam, bu adam o bu adam, evet, bu adam bizim canımızı sıkabilirmiş. Önce görmemiz avantaj oldu bu arada. Tamam, yani gördüm bu arada. Gördüm. Bir tık yaklaşabilir miyiz? Oo, çok yakın. Çok güzel. Çok güzel. M yirmi dördün hakkını vermiş olduk bence bu vuruşla. Bir de arkadaşlar sürekli hatırlatıyorum ama yani gerçekten çok yeni bir oyuncu olarak hani belki şunları seyrederken sizin için, e, çok makul, e, fightlar olabilir ama ben yani belki kendim yapamadığım için bana inanılmaz güzel geliyor. Hemen alana koşalım bence.
Güzel. Alana girdik sayılır. Alana girdik sayılır. O ne? Yerden biri kalktı. Adam beni görmedi mi? Tam anlayamadım. Şurada alanın kıyısında şu kayaya geçmek istiyorum. Şu kayaya geçebilirsem. Çatışmalar var. dokuz kişi hayatta. Şu an şu benzinlik tarafından bir de şu karşı taraftan çatışma seslerini duyuyorum. Bir o tarafa bakacağım. Biri var. Biri var. Bak. Gördüm. Gördüm. Bir tane yedi. Tam güzel. Güzel aldık. Güzel aldık. Güzel. yedi kişi kaldı. yedi kişi. Güzel. Kill sayımızı da toparlamış olduk maç sonuna doğru. Yani düşük kill'de kalmak istemiyorum. O ne? Bak. Bir tane yedi. Hadi. Çok iyisin. Çok iyisin. Çok iyisin. Bu M yirmi dört çok iyi bir keskin nişancı. Ee, bu aralar özellikle sempatim çok arttı bu silaha karşı. Yani keskin hepsini oynamaya çalışıyorum. Farklı farklı deneyimleri size izlettirmek istiyorum. Hani silahları da değiştirmek istiyorum ama, e, çoğu zaman sıkıntı yaşıyorum diğer silahlarla. Şimdi artık dananın kuyruğunun kopacağı yere geldik. Son alan. üç kişiyiz. Yani buraya kadar güzel, keyifli geldik. Kill sayımız da fena değil. Maçı da finale taşımak istiyorum. Şu adamı görebilirsem. Ya adam kamuflaj var. Şimdi buralarda önümde bir yerde yatıyorsa çok sıkıntı büyük gibi. Alan da çünkü onun kamuflajına uygun yatmalık. Şimdi bir adamı biliyorum. Ha, gö- göremedim. Gördüm zannettim. Gördüm bu arada, zıplıyor. Ya çok yakındı. Hemen hemen bir rotasyon yapacağım. Yerimi değiştireceğim. Çünkü arkalanmak da istemiyorum. Diğer adam da şu sağ tarafta büyük ihtimalle. Tam onu emin, emin değilim ama yani ben bakacağım. Şu an iki tane yüksek profil oyuncuyla gördüm bu arada adamı. Karşı karşıyayız. Kötü. Kötü. Ben de yaptığımı beğenmedim. Alan şu an çok iyi yerdeyim yalnız. Çok güzel. Çok güzel aldık. Artık birebir. Artık birebir dostlar. Umarım şu gördüm adamı kayada.
Maçı galibiyete götürmek istiyorum ama tabii çok da kolay değil bu seviyede bir oyuncu için. Hemen hemen o birazcık orayı bir darlamak istiyorum. Hadi. Hadi hocam. Göster. Göstermeyecek. Şöyle bir rotasyon daha atmak istiyorum. Atacağım atacağım. Ya belki yani duyma beni. O da şuralara bir yere çıkarsa çünkü ben arkalanmış olmak olmayayım. O. İyi bomba. İyi bomba. Hadi. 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 Ya. O. Son anda. Son anda çok iyi döndük bu arada. Çok iyi döndük. Çok iyi döndük. Adam çünkü scope'u kapatır kapatmaz adam pikledi. Dostlar umarım hoşunuza gitmiştir. Çok keyifli. Benim adıma çok eğlenceli bir maç oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yani Vikendi haritasında bir sakin, bir böyle hareketsiz başladık gibi ama sonunda kill sayısı da fena değil. on kill aldığımız güzel bir maç oldu. Ee, tekrar görüşmek üzere. Sonraki maçta görüşürüz. Selamlar dostlar.